Evet, ben başlayın diyene kadar kimse kağıtlarını açmasın. Tamam mı çocuklar?
Konuştuğumuzu unutma.
Şşt, Çiğdem, kızım dön önüne. Memo sen de bak bakayım önüne doğru. Almayan kaldı mı soruları? Tamam, herkes sen. O fazla mı? Ver bakalım. Tamam.
Çek elini, göremiyorum Memo.
Şşt, kim o fısıldayan? Evet, son beş dakika çocuklar. Evet, hadi bakalım.
Buyurun hocam. Aferin sınavdan ya.
Hocam.
Oğlum be. Senin sayende. Çok sağ ol be. Alacağız tabii.
Memo, köfte ekmek yer misin?
Yok sağ ol. Bana versene. Bana ver bana.
Evet çocuklar, lütfen sessiz olalım.
Öğretmenim onlar bizim sınav kağıtlarımız mı?
Evet, sınav kağıtlarınız.
Hocam notlarınız belli mi?
Belli. Okuyacağım birazdan. Yalnız önce çözmemiz gereken bir konu var. Şimdi ismini okuduklarım ayağa kalksın. Memo, yüz puan. Çiğdem, Bedri, Selami, Musti. Sizlere de yüzer puan. Gelelim şimdi asıl soruya. Şimdi sınavda yüzlük kağıt vermekle iş bitmiyor tabii. Bir sorunumuz daha var. Aldığınız notu hak ettiğinizi öğretmeninize ikna etmek. Ben hiç ikna olmadım çocuklar. Hem de hiç ikna olmadım. Memo?
Hocam sizi ikna etmek için ne yapmamız gerekiyor acaba?
Sözlüğe kalkıp aynı soruları tahtada çözmeye ne dersin Memo? Hı?
O- o- Hocam şimdi ne gerek var? Hani zaten çözmedik mi onları?
Ne oldu? Bir anda bilgiler kafandan uçup gitti mi yoksa?
Yok hocam ondan değil de.
Neden peki?
Ya hocam yani aynı sorular hep. Artık kasıldık.
Öyle mi Memo? O zaman ben soruyu değiştireyim. Şimdi sizin aynı anda, aynı sınavdan yüz alma ihtimaliniz matematik bilimine göre milyonda kaç ihtimaldir? Hı? Bilmiyorsunuz değil mi? Ben söyleyeyim. Sıfır ihtimal. Milyonda sıfır ihtimal. Şimdi hepinize sıfır veriyorum. Oturun.
O, ya hocam yapmayın ya.
Oturun, oturun, oturun.
Hocam yapmayın ya.
Ya hocam tek suçumuz yani yüz almak mı?
Hayır. Asıl suçunuz kopya çekme amaçlı suç örgütü oluşturmak. Şimdi otur yerine hadi.
Hayda!
Ya.
Evet, nerede ne zaman yaptık ya? Yalan hocam.
Yaktın bizi Memo, yaktın.
Ya biz bu notu nasıl kurtaracağız şimdi oğlum? Allah kurtarsın kardeşim, başka kapıya.
Evet çocuklar, kalemlerinizi, silgilerinizi hazırlayın bakalım. Memo, o pencere niye açık?
Midem bulanıyordu hocam temiz hava almak için.
Allah Allah, niye miden bulanıyor ki?
Ee, he, sınav sitesi hocam.
Hı hı, sınav stresidir. Tabii ki. Dikkat et de üşütme o zaman. Neyse çocuklar, şimdi bütün sorulara konsantre olmanızı istiyorum. Çünkü sorular zor değil, tamam mı? Hadi devam edin bakalım.
Küçük bey, sizin ne işiniz var burada?
Ben şey...
He, anladım. Organize işler.
Ya, ya aslında ben şey yapmak istiyordum.
E tabii tabii biliyorum biliyorum. Sadece yardım ve yataklık. Ama ben bu durumu bildirmeliyim küçük bey. Hem idareye hem babanıza.
Lütfen Altan abi yapma, mahvoluruz. Memo da mahvolur.
Umurumda değil. Ben kaç gündür burada mahvoluyorum. Haberiniz var mı sizin?
Altan abi bir çaresi yok mu?
Nasıl bir çare?
Anlaşamaz mıyız?
Yok. Var. Bilmiyorum. E bir düşüneyim. Hmm. Evet. Anlaşmanın bir yolu var.
Ya.
Evet çocuklar, bırakın bakalım kalemleri, kağıtları. Arkadan öne doğru toplayın kağıtları. Ver. Ver. Tamam. Hadi siz de. Hadi. Günaydın çocuklar. Oturun yerlerinize.
Öğretmenim, sınav sonuçlarımızı açıklayacak mısınız?
Evet, açıklayacağım birazdan.
Oğlum bu sefer de zayıf alırsam var ya babam beni bitirecek ha.
Kaan altmış beş. Çiğdem yetmiş. Aferin. Selami kırk.
Dayak geliyorum demez oğlum, bak bu akşam dikkatli ol. Vallahi ben yüzlük kağıt verdim.
Memo sıfır.
Ne? Hocam ben yüzlük kağıt verdim.
Şunu ya. Yüzlük kağıt vermişsin ama sen yapmamışsın.
Nasıl yani?
Kopya çekmişsin Memo.
Hocam bu baloncuklar ne?
Aldığın not işte sıfır.
Ama hocam ben kopya çekmedim ki.
Müdür bey seni odasında bekliyor. Hadi yürü.
Ya hocam ya.
Yürü.
Sıfır vermeyelim bari. Hocam benim kağıdıma bakayım.
Al bakalım sana da.
Ben kopya çekmedim hocam.
Kamera kayıtları öyle demiyor ama.
Ne kaydı?
Evet, her şey açık ve seçik ortada. Bu yaptığının büyük bir suç olduğunu biliyorsun değil mi? Annene babana söyle. Yarın okul çıkışı gelsinler, onlarla görüşmek istiyorum.
Ya hocam onları karıştırmasak.
Dediğimi yap Memo.
Oh, ulan Memo. Çok fena patladın. Ama senin kimin patlattığını ben çok iyi biliyorum. Kamera kaydıymış. Hadi lan ne kaydı? Hadi yıkıl kuyruk. O ispiyonladı beni. Ben ona çok fena hesabını soracağım.